Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gelen aracımız Fiat Albea. Bu arkadaşımız da taksi çıkması olur kendisi. 2010 model. 360 bin kilometrede. Orijinal mi değil mi artık orasını bilmiyorum. Araç temiz. Hafif böyle güneş solmaları var kaputta, tavanda. Ama yürüyeni, kondisyonu harika. Araba çok güzel. Şöyle etrafını çek kardeşim. Gel böyle etrafını çek iyice. Şöyle geniş açıdan arkadaşlar görsün. <clears throat> İçini dışını her yerini çek. Arkadaşlar, araçlarımız temiz. Ha, ufak tefek tabii ki bakımlara ihtiyacı olacak. Ama ona göre de fiyat söylüyoruz. Takip edin arkadaşlar. Bak, sizin için uğraşıyoruz. Takip etmiyorsunuz. Videolarımız 10 bin,